Ay inanılmaz.
Program yeni başlıyor değil mi?
Ay.
Yeni başladı.
Yeni başlıyordu.
Daha Tabii.
Enerji geldi.
Bunlar tanışma şarkıları. Böyle birbirimize ısınalım.
Bu arada Sefacığım bunu gerçekten e, böyle hani rahat bir ortamda, daha hani geniş bir zamanda yapsan çok daha güzel yapacağını duyuyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yani çok güzeldi.
Çok yakıştı gerçekten.
Gerçekten
Çok.
Sağ olun.
güzeldi. Ama hani böyle o rahat bir zamanda onun çok daha fena hakkını vereceğini
Sahne, sahnede değil mi?
Tabii, tabii, Sağ olun.
duyuyorum yani. Harikasın abiciğim.
Harikasın gerçekten.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl oluyor böyle farklı farklı sesleri yapmak? Nasıl oluyor abicim ya?
Yani hiçbir fikrim yok açıkçası. <laughs> Nasıl yapabildim ben de bilmiyorum.
Ya ilk mesela bu taklit yeteneğini nerede keşfettin? Kimin taklidini yaptın ilk ya?
Ya şöyle bir şey olmuş. Ben iki yaşındayken annem anlatıyor.
Bak şimdi.
İki yaşında.
Evet, e, iki yaşındayım.
O kadar mı?
E, daha önden iki dişim yeni çıkmış. Seda Sayan'ın da klibi var ekranda. O da şarkı söylüyor. Ben de annem bulaşık yıkarken direkt o şarkıyı git git yoluna Allah aşkına kadın karşısına çıkmışım. Elinde böyle tava kalmış, beni hocaya götürmüşler okutmaya. Bu çocuğa, bu çocukta bir şey var diye.
Ne oldu buna diyor.
Hocaya götürmüşler. Hocaya da yaptım. Hoca kendine de nuska yazdı.
İki yaşında başlamış yani.
Ya. Yani evet, işin şakası sürekli e, yani gördüğünü kaydeden bir çocuktum.
Seda Sayan'ın taklidiyle. <laughs> Sedacığım.
Çok kamera bir çocuktum. Dolayısıyla onlar da bir noktadan sonra sesimin içine yerleşmeye başladı. Kendiliğinden e, çıktı. Ben de tabii üzerine gittim.
Ama çalışmak lazım değil mi Sefa?
Geliştirmeye çalıştım. Tabii çok üzerine gitmek lazım.
Bu hani ciddi bir şey çünkü hani.
Yani ben Sibel Hanım'ın taklidini yapabilmek için iki sene çalıştım, çok açık söyleyeyim.
Düşün.
Cidden.
Yani o sesin o inceliğini, derinliğini, namesini, efendime söyleyeyim tavrını, ve vücut dili ayrı, sesi ayrı.
Ve
Çünkü bir bütündür.
Onları birleştirmek
mimiklerle beraber bir de.
Tabii.
gerçekten çok zor ki ikisi de var sende.
Teşekkür ederim.
Biraz da korkutucu bu arada yani.
Ne diyor?
Bu yaptığın şeyler çok korkutucu.
Niye kız?
<laughs> Hayır yani kendi kendine ne bileyim Seda Sayan yapmak, Yıldız Tilbe. Yani kendini bir ara unutuyor musun acaba?
Yani her yerde de yapmıyorum canım. <laughs> O kadar iş olarak.
Hayır yani tamam ama mesela bunları deniyorsun, deniyorsun, yapıyorsun ve bir ara insan kendini unutur yani.
Sonra kimlik şeyi mi diyorsun?
Kimlik tabii, kimlik bir karışır yani.
Ha, karışabilir mi diyorsun?
Ama bu tamamen işiyle bağlantılı.
Çünkü neden? Demin şey diyor mesela, bir saniye diyor, yıldız geliyor şimdi diyor.
Ben şu an senin söylediğinden daha çok korktum.
Yıldız geliyor şimdi diyor demin. <laughs>
Yani.
Tuğçe'cim oturarak mı okumak
Muhteşem, eline
Oturayım.
istersiniz?
Hep birlikte.
sağlık, gönlüne sağlık.